Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ertesi gün diyelim YKS var, TYT var. Yani çok az kaldı şurada. Son gün ders çalışmalı mıyım? Deneme çözmeli miyim? Şimdi benim nacizane fikrim, bırakın ders çalışmayı, deneme çözmeyi, kitap yüzü dahi açmayın. Maksimum ama maksimum yapacağınız şey belki bir haritalara göz atabilirsiniz, belki kimya, biyoloji notlarınıza bakabilirsiniz. Bunun yerine arkadaşlar izin verin zihniniz dinlensin. İzin verin beyniniz bu sene öğrendiğiniz her şeyi şöyle bir yarına bir hazırlasın arkadaşlar. Ben de kendi sınav senemde bol bol yürüdüm. Kafein tüketmedim. Yediklerime çok dikkat ettim ki o gün güzel bir uyku çekeyim. Böyle 8 saatlik bir uyku çekeyim ve o sınava hazır gireyim. Emin olun o çalıştıklarınızın size yararından çok zararı olur arkadaşlar. Çünkü bir net belki kazanacaksınız ama beyninizi güzel yeterince dinlendirmediğiniz için belki sınavınızın genel enerjisini çok etkileyeceksiniz. Güzelce dinlenin. Kendinize çok iyi bakın. Umarım güzel bir sınav geçirirsiniz.